üç yıldır profesyonel müzik yapıyoruz. üç yılda yedi single çıkardık. Eserlerin tamamının sözleri ve müzikleri bize ait. E, hareket noktamız ortaokul arkadaşlarımla bir araya gelmekten e, başladı, ibaretti. üç kişiydik ama altı kişiye çıkardık. Enstrümanist desteğimiz vardı. İş adamlarıyız. yedi klip, yedi eser, her bir eserimize klip çektik. Dünya Karşımda şarkımızda da tarihi Kayseri Kalemizi fon olarak kullandık. Her bir eserimizde artan bir trend, izlenme oranı olarak, satış, dijital platformlarda satış olarak böyle bir artan taleple karşılaştık. üç sene içerisinde on konser verdik. Bunların içerisinde bin kişilik bir konser vardı ki çok büyüktü. Niğde'de bir konserimiz oldu ve diğer konserlerimiz Kayseri'de oldu. Şöyle düşünüyorum, biz e, Yoksun'dan itibaren, ilk eserimizden itibaren şehirde sözü müziği aranjesi yapılan ilk eser kendi tarzında e, bir başlangıç noktamız orasıydı. Şehir açısından böyle bir ilk olması çok önemliydi. Daha sonra yine şehir açısından bu tarz T R T denetimlerini geçen ulusal önemli müzik mecralarında yer bulan eserlere imza attık. E, ve bunları yaparken de şehirde bir yandan single lansman geceleri düzenledik. Son çektiğimiz klibimizde biraz önce bahsettiğim gibi Dünya Karşımda Tarihi Kayseri Kalesi'nde çekerek e, bugüne kadar yapmaya çalıştığımız, e, atmaya çalıştığımız adımları perçinledik. İlk etapta biz e, hobimizi somut hale getirmeye çalışalım derken geldiğimiz noktada ülkenin en büyük müzik şirketlerinden biriyle kontrat imzaladık. Yayın satış haklarına e, dair. E, Bu sözleşmemiz bizim bu şarkıyı kapsasa da uzun vadede hem eserlerimizin hem yapmayı düşündüğümüz eserlerin e, aynı platformda yer almasını e, ümit ediyoruz. E, Malum içinden geçtiğimiz pandemi sürecinde bizim için, toplumumuz için en çok emek veren insanlar sağlık çalışanlarımız. Onların yanlarında olduğumuzu ifade edebilmek için böyle bir talebimiz oldu. Diğer mülki ve idari amirlerimize de bu konudaki yapabileceğimiz şeyleri ifade ettik. Onlardan bir dönüş bekliyoruz. Kayseri'nin özellikle Covid on dokuz mücadelesinde bir dönem içinden çıkmaya başlıyoruz gerçi yavaş yavaş ama yaşadığı başarısız ve tatsız durumu da düşünürsek böyle bir organizasyonla şehrimiz adına da olumlu bir hava, olumlu bir rüzgar estirip şehrimizin imajını da toparlayabilir böyle bir konser diye düşünüyoruz. Biz hazırız, sağlık çalışanlarımızın emrindeyiz.
Vardı hatta kanlı bir yara. Sen yine yanımda, dünya karşımda.